Düziçi ilçemizi Kadirli'ye bağlayan bağlantı yolumuz, Oluklu köyümüz sınırları içinde dört kilometre sıcak asfalt yolumuz bitirildi. sekiz metre genişliğinde, on santimetre kalınlığında tamamen kendi imkanlarımızla, İl Özel İdaresi Genel Sekreterliğimizin kendi imkanlarıyla, asfalt malzemesi kendimizin, işçilik kendimizin, araçlar kendimizin. Böylece hem çok kaliteli yol yapıyoruz hem de çok tasarruflu, ekonomik olarak hizmet sunmuş oluyoruz. Şu ana kadar bu sene yaklaşık yüz bir kilometre sıcak asfalt yolu yaptık. yirmi beş kilometre beton asfalt, on beş kilometrede normal sati kaplama asfalt yol ağımızı tamamladık. Yoğun bir şekilde çalışmamızı sürdürdük. İnşallah iki bin yirmi altıda da hizmetlerimizi artırarak devam edeceğiz. Kıymetli hemşerilerimize, köylülerimizin kullandığı bu yolların standartlarını her geçen gün daha da yükselterek, en iyisini yaparak çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Kıymetli hemşerilerimize kazasız, belasız hayırlı yolculuklar diliyorum. Osmaniye'mize, Düziçi'mize, Kadirli'mize, bu yolumuz köylerimize hayırlı uğurlu olsun inşallah.